Herkese merhaba, Boarding Info'ya hoş geldiniz. 20 Şubat 2021, Hollanda ve Amerika Birleşik Devletleri'nde gökyüzünden uçak parçaları yağan gün olarak kayıtlara geçti. Sevindirici olan şans eseri hiç kimse bu olaylarda hayatını kaybetmedi veya ciddi bir yaralanma vakası bildirilmedi. Ancak tüm havacılık endüstrisi birkaç gündür bu olaylar ve yansımalarıyla adeta çalkalanıyor. Gelin biz de tam olarak ne oldu, neden oldu, bundan sonra ne olacak gibi sorulara beraberce yanıt arayalım. Hollanda'nın Maastricht şehrinden New York'a gitmek üzere havalanan Bermudalı Longtail Aviation'a ait 30 yaşındaki Boeing 747-400 kargo uçağının motorlarından birinde kalkıştan kısa süre sonra ağır bir hasar oluştu. Motorun türbin kanatçıkları Meerssen kasabasına düştü, iki kişi hafif şekilde yaralandı. Bazı arabalar düşen parçalar nedeniyle hasar gördü. Motor problemi yaşandıktan sonra havada birkaç tur atan uçak Belçika'nın Liège Havalimanı'na sorunsuz bir şekilde indi. Ardından ABD'li United Hava Yolları'nın Denver-Honolulu seferini yapmak üzere 10 mürettebat ve 231 yolcusuyla kalkışını gerçekleştiren Boeing 777-200 uçağının sağ motorunda bir arıza yaşandı. Uçaktan kopan çok sayıda parça Denver'ın yaklaşık 24 kilometre kuzeyindeki Broomfield'da evlerin ve insanların üzerine düştü. Hem havada hem de yerde büyük bir paniğe sebep olan olayın ardından geri dönüş kararı alan kokpit ekibi uçağı Denver'a sorunsuz bir şekilde indirmeyi başardı. Yerdeki görgü tanıkları ve uçaktaki yolcular olay esnasında korkunç bir patlama sesi duyduklarını söylüyor. Zaten uçağın yere indiği videolardaki alkış ve çığlık sesleri de gökyüzünde nasıl bir paniğin yaşandığının ve inişin ardından yaşanan rahatlamanın en net göstergesi.
Yay!
United'ın yaşadığı olay havacılık endüstrisini adeta karıştırdı. Çünkü bu olayın neredeyse birebir aynısı 3 yıl önce de yaşanmıştı. Şubat 2018'de yine United'a ait bir Boeing 777 San Francisco'dan Honolulu'ya yaptığı uçuşta benzer bir olay yaşadı. İnişe yaklaşık yarım saat kala uçağın sağ motorundaki 11 numaralı fan blade kırıldı. Kırılan bu parça motorda çok kritik hasarların oluşmasına neden oldu. Bir saniyeden daha kısa süre içinde motoru muhafaza eden kaporta patladı ve ayrıldı. Uçağın motoruna ait parçalar Pasifik Okyanusu'na yağdı. Bu esnada sıçrayan parçalardan bazıları uçağın gövdesine de zarar verdi. Neyse ki kokpit ekibi uçağı güvenli bir şekilde indirmeyi başardı. Geçtiğimiz Aralık ayında Japon Hava Yolları'nın Nuha Tokyo seferini yapan Boeing 777 uçağının sol motorundaki 16 numaralı fan blade kırıldıktan sonra da benzer bir durum yaşandı. Pilotlar o olayda da uçağı güvenli bir şekilde indirebildi. Havacılığın en güvenli ulaşım metodu olmasının en önemli özelliklerinden biri, otoritelerin, hava yollarının, uçak ve motor üreticilerinin yaşanan her olaydan bir şeyler öğrenmesi, bu olaylardan çeşitli dersler çıkarması ve tekrarlanmasının önüne geçmek için gerekli aksiyonları alması. Aynı havayolunun aynı uçak ve aynı motor tipinde yine Honolulu'ya yaptığı bir seferde tarih tekerrür etmiş gibi görünüyor. Ama havacılıkta bir şeylerin tekrarlanması, üstelik bu kadar sıklıkla tekrarlanması hiç hayra alamet bir şey değil. Özetle bu işte bir terslik var. Cumartesi günü motor arızası yaşayan United'ın 777'si imalat hattından çıkan en eski 5. uçak. 1995'in Eylül'ünde United'ın filosuna katıldı.
Bahsettiğim her üç olaydaki uçak da 777'nin piyasaya sürülmesinden sonraki ilk 2 yıl içinde üretilip teslim edilen ve bugün aktif olarak kullanılan en eski 777 uçakları arasında yer alıyor. Elbette bu üç olayda sorun yaşayan Pratt & Whitney motorları uçakla beraber teslim edilen motorlar değil. Biliyorsunuz motorlar rutin bakımlar için belli periyotlarda uçaklardan sökülüyor, geniş kapsamlı bir revizyon geçirdikten sonra farklı uçaklarda uçmaya devam ediyor. 2018'deki olayda arızalanan motor 1996 yılında üretilmiş. 77.593 saat uçmuş ve 13.921 iniş kalkış yapmıştı. Cumartesi günü arızalanan motorsa 43.060 saat uçmuş ve 33.518 kez iniş kalkış yapmıştı. Gökyüzünde motor arızaları nadir yaşanan durumlardır. Motordaki dönen hareketli parçaların motoru koruyan dış muhafazayı deldiği ve zarar verdiği olaylar kontrolsüz motor arızası olarak adlandırılıyor ve gerçekleştiği zaman potansiyel olarak büyük bir tehlikeye yakınlaştığımızı işaret ediyor. ABD Ulusal Ulaşım Güvenliği Kurulu NTSB'nin Şubat 2018'de yaşanan olaya ilişkin yürüttüğü soruşturma sonucunda olayın motordaki fan blade'lerden birinin kırılması sonucu yaşandığı belirlenmişti. Motorların kontrolleri sırasında fan blade'lerden birinin güçsüz olduğuna dair sorunun tespit edilemediği ortaya çıkmıştı. Zira seyir esnasında kırılan ve motoru korkunç bir hale getiren fan blade'in köşesinin çatlak olduğu ve bakım sırasında bunun fark edilmemesinin bu korkunç olaya neden olduğu anlaşılmıştı. Motor imalatçısı Pratt & Whitney'in fan blade'lerin incelenip kontrol edilmesi konusunda sağlıklı bir prosedür sunmadığına hükmedilmişti. NTSB United'ın seyir esnasında fan blade kopması olayı üzerine tüm Pratt & Whitney 4000 serisi motorların fan blade'lerinin incelenmesi ve eski kayıtların gözden geçirilmesi gerektiğine yönelik bir karar aldı. Bunun üzerine FAA Mart 2019'da bu motordaki fan blade'lerin ilk ve tekrarlı kontrolleri üzerine değişiklikler içeren bir uçuşa elverişlilik direktifi yayımladı. Seyir halinde patlayan motorlardaki bu sorun birdenbire ortaya çıkmıyor. Uçaklar ve motorlar eskidikçe mekanik parçalarında strese bağlı olarak zamanla büyüyüp can sıkıcı hale gelebilecek mikroskobik çatlaklar oluşuyor. Zaten bakımların amacı da bu çatlakların uçağı tehlikeye atabilecek kırıklara dönüşmesini önlemek için periyodik olarak kontrol edilmesi. Pratt & Whitney, Connecticut'ta tahribatsız muayene olarak bilinen yöntemi kullanarak Pratt & Whitney 4000 motorlarının fan blade'lerini inceleyen bir tesise sahip. 2018'de yaşanan olaya yönelik NTSB soruşturması, fan blade'lerin kontrol sürecinde burada çok sayıda hata buldu. Blade'lerin iç yüzeylerini incelemek için 2005 yılında geliştirilen termal akustik görüntüleme yönteminde bazı çatlakların boya hasarı olarak kaydedildiği ortaya çıktı. Yani seyir esnasında motoru patlatabilecek olan bazı kusurların fark edildiği ama önemsenmediği anlaşılmıştı. Daha önceki başka bir raporsa incelemeyi bekleyen fan blade'lerin sayısının ciddi şekilde arttığı ve kontrolleri yapacak personellerden sürekli fazla mesai yapmaları istendiği bilgisi yer almıştı. Yani insan hatasına davetiye çıkaran bir uygulama vardı. Raporlar tesiste bu kontrollerin nasıl yapılacağı ile ilgili resmi bir eğitim prosedürü olmadığı bilgisini de içeriyordu. Cumartesi günü yaşanan olayın kesin nedeni elbette şu an için bilinmiyor. Ancak hasarlı motora ait görseller motordaki 22 adet fan blade'in birinin tamamen koptuğunu, hemen yanındakini de ortadan kırdığını ortaya koyuyor.
Bu da 2018'deki olayla benzer bir yorgunluk kırılması ihtimalini ciddi şekilde artırıyor. Uzmanlar bu tip olaylarla ilgili kesin bir sonuca varmadan önce mevcut kanıtları dikkatli ve metodik olarak değerlendirmek üzere eğitiliyor. Soruşturma süreci bir yıl veya daha uzun sürebiliyor. United'ın yaşadığı olayın arkasından bakalım ne gibi sonuçlar çıkacak, hep birlikte göreceğiz. O zaman biz şimdi biraz da bu olayın sonrasında yaşananlara bakalım. ABD'de yaşanan olay Japonları harekete geçirdi. Pratt & Whitney motorlara sahip 777 uçaklarının Japonya'da kullanımı durduruldu. Japan Airlines ve All Nippon Airways filosundaki toplam 32 uçak yere indirildi. Kısa bir süre sonra FAA bu motorların acilen gözden geçirilmesini gerektiren bir direktif yayımladı. United Hava Yolları da filosundaki 24 adet 777'yi yere indirdi. Güney Kore'den de benzer bir karar geldi. İngiltere ise bu motor tipini kullanan 777'lerin hava sahasına girmesini yasakladı. Boeing 777 uçaklarında müşterilere 3 farklı motor seçeneği sunuluyor. Bunlar General Electric G90 serisi, Pratt & Whitney pw 4000 serisi ve Rolls-Royce Trent 800 serisi motorlar. Videonun başından bu yana anlattığım üzere United'ın yaşadığı iki olayda da arıza yaşanan motor Pratt & Whitney pw 4077. Bugüne kadar hava yollarına teslim edilen 1600'ün üzerindeki 777 uçağında sadece 128 tanesinde bu motor tipi kullanılıyor. Bu 128 uçağın 69 tanesi aktif olarak uçmaya devam ederken 59 adedi ise pandemi nedeniyle uzun süreli park pozisyonu yani storage durumunda bekliyor. Olayın elbette Türkiye'yi ilgilendiren bir boyutu da var. Çünkü Türk Hava Yolları filosunda da hatırı sayılır sayıda Boeing 777 uçağı bulunuyor. Ama korkmayın, THY bu uçaklarda General Electric G90 serisi motorları kullanmayı tercih ediyor. Pratt & Whitney 4000 serisi motorları Airbus A300, A310, A330, Boeing 747, 767 ve MD-11 dahil olmak üzere bir dizi farklı ticari uçağa güç sağlıyor. Ancak bu olayların yaşandığı Pratt & Whitney 4112 serisi motorlar yalnızca Boeing 777-200 ve 777-300 uçaklarında kullanılıyor. Yani mevcut sorunun 777 ailesi dışında herhangi bir uçağı kapsayacağı düşünülmüyor. Bu arada Boeing 777 son yıllarda birden fazla kontrolsüz motor arızası yaşayan tek uçak tipi değil. 2016'da ve 2018'de CFM56 motorlarından güç alan 737'ler çok kritik sorunlara neden olan yorgunluk çatlaklarından muzdaripti. Hatta Southwest Hava Yolları'nın 2018'deki uçuşlarından birinde motordan kopan bir parça uçağın penceresini kırmış ve yolculardan biri camdan dışarı emilerek hayatını kaybetmişti. Evet, birkaç gündür havacılık endüstrisinde gündemi yoğun bir şekilde meşgul eden Boeing 777 ve Pratt & Whitney motorları ile ilgili şu ana kadar bildiklerimiz bunlar. Umarız ki bu olayların tekrarı yaşanmaz. Hepinize emniyetli ve keyifli uçuşlar dilerim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.